Merhaba, bugün sizlere hazırladığım videoda Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi adlı romanını tanıtacağım. Bu videoda kitapta da bahse alındığı gibi bin dokuz yüz yetmişli yılların modasına ayak uydurmak için sizlerin gözlerinde bin dokuz yüz yetmişli kadınlarının stilini ve profilini yansıtmak amacıyla makyajımı ve kıyafetlerimi bu döneme uygun seçtim. Bu sayede hem romanın atmosferine daha iyi uyum sağlamayı hem de sizlere dönemin atmosferini daha etkili aktarmayı hedeflemekteyim. Masumiyet Müzesi, zengin bir genç olan Kemal ile uzak akrabası olan Füsun'un arasındaki karmaşık aşk hikayesini anlatmaktadır. Roman, bin dokuz yüz yetmişlerin ve seksenlerin İstanbul'unu aşk, takıntı, nostalji ve kaybolan zaman temalarıyla birlikte işliyor. Ayrıca videonun sonunda Masumiyet Müzesi'nden iki kısa kesit paylaşacağım. Hazırsanız Masumiyet Müzesi'nin aşk, hüzün ve nostaljiyle örülü dünyasına birlikte adım atalım. Bazı kitaplar vardır, sadece hikaye anlatmazlar. Bizi alır, bir dönemin içerisine bırakır, bir aşkın izini sürdürür, bir kentin sokaklarında gezdirirler. Orhan Pamuk'un Masumiyet Müzesi adlı kitabı da tam olarak böyle bir romandır. Bugün bu videoda sizlere bahsedeceğim kitapta sadece aşkı değil, bir takıntıyı, bir hatırlama biçiminin hikayesini dinleyeceksiniz. Masumiyet Müzesi bin dokuz yüz yetmişli yılların İstanbul'unda geçmektedir. Varlıklı bir ailenin oğlu olan Kemal, çevresinin de yanına yakıştırdığı, kendisi gibi varlıklı bir ailenin kızı olan nişanlısı Sibel olmasına rağmen gönlünü uzak akrabası olan Füsun'a kaptırmıştır. Kemal başta bunun basit bir gönül aldatmacası olduğunu düşünür fakat zamanla bu saplantılı bir aşka dönüşür. Birbirine aşık olan bu çiftimiz birlikte bir gelecek hayal ederler. Lakin Kemal'in nişanından sonra imtihanı kötü geçen Füsun sırra kadem basar. Uzun uğraşlar sonucu güzeline ulaşan Kemal acı bir gerçekle karşılaşır. Yıllarını Füsun'la yeniden birlikte olmak için harcayan Kemal, bu yıllarında Füsun'a ait olan birçok eşyayı gizlice almıştır. Bazen bir toka, bazen bir küpe, bazen bir mendil ve daha fazlası. Böylece kaybettiği aşkını ve biricik Füsun'un yokluğunu toplamaya başlamıştı. Kemal kendi hikayesini anlatmaktadır. Kimi zaman kahraman, kimi zaman anlatıcı olmaktadır. Bu itibarla bazı sözleri itiraf gibidir. Bazen kendisine gazap eder, bazen de merhamet duyarız. Masumiyet Müzesi bizlere yalnızca aşkı değil, aşkın beraberinde getirdiği kaybı, zamanın geçişini ve hatırlamanın kendisini anlatmaktadır. Belki de bu yüzden Kemal'in şu sözleriyle bitirmeli. Hayatımın en mutlu anıymış, bilmiyordum.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak. Öyle durup bakışacağız.